Yine içim rahat etmedi. Ne gecenin toprağı yumuşatan rengi, ne gülün solgun damarlarındaki pembelik. Dindirmedi ne varsa hayale dair, dışarıda gerçeğin ıslığıyla inleyen tipi. Baharı düşünmek ve hatta kokusunu duymak ceviz sürgünlerinin inandırmadı sevgili kalbimi dünyada bir yeri olduğuna. Yine şair gerçeğe yenildi. Yine Mitridat'ın doğruluğuna. Altının bileklerine bıraktığı hazza, kadının aldanışına kulak verdi. Dünya bu sesle gürledi. İyi olmak hep güçlü olmaktır, diyordu döne döne. Ve şairler de artık acizliğin onuruna inanmayıp bazenle başlıyorlardı şiirlerine. Böyle yitirdik hafif, ıslak, humuslu ve canı köklerinde tüten toprağın yumuşaklığını ve ellerimizde bıraktığı anları. Böyle aldandık. Sonralarıdır insanlara yalan söylerken yüzümüzdeki yanmayı ve perdeleri kaybedişimiz, bahanelere kendimizi kandırışımız. Öyle ya, nehrin akışını unutan için altı ayın, bir yılın, bir baharın, bir yazın, açan ve kavrulan çiçeklerin, kurbanların, çeşmeden akan suyu, dağda parçasını toprağa katan taşın, yüz yıldır bekleyen tohumun ne önemi vardı? Çok zaman değil. Bilme gülün açılmasını kaç kez yitirdiğini. İyi ki bilme.